Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cheese Hamburger Disorder adlı oyunu oynayacağız. Yanımda Harun var. Harun da belki gelir ama ses onun kısık gelebilir. Videoda program bozukluğu. Harun azıcık bağır. Sen olmaz mı? Bağırarak konuş. Ee, arkadaşlar dört tane şey geldi. Müşteri. Ee, üç tane gelmiş. Pardon. Siz köfteleri pişirebilirsiniz. Ben hemen videoda çok kastığı için az hemen tanıtım videosu çekeceğim. Bununla ilgili. Ee, bu ha bir dakika. Biz bir plan yaptık da hangi gün? Ee, Cuma günleri gelecek bunun videolara. Gerçek videolara. Ee, ee, şimdiden söyleyeyim ben. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii size kalmış, dislike de atabilirsiniz. Önemli olma önemli değil bizim için. Abone olmanız önemli. Abone olursanız seviniriz. Değil mi Harun? Ben e, ikinci şey yapıyorum arkadaşlar hemen. E, ne yapalım? Hemen yapıyoruz. Başka müşteri geldi mi? İki tane daha müşteri gelmiş arkadaşlar. Evet. Aha. Ee, ben hemen tek bir numarayı yapsam yeterli olur. Bunun nasıl videoları zaten cuma gelecek. Hemen ben bir tanıtım videosu olarak hazırladım ben bunu. Tek dört numarayı yapsak olur. Ben hemen kullanışlarına geçeyim. Hatta Q ile şöyle yaparsanız, Q'ya basılı tutup sol klik yaparsanız bir şeyi tutarsınız. Ee, E'ye basın. Sağ kliğe basın. Bir şeyi tutarsınız. Şöyle aynı şey. Aynen kullanımı bu kadar. W A S D ile de yürünüyor. Normal. Shift ile de koşuluyor. Normal oyunlardaki gibi yani. Tek bir şey müşteri kaldı. Hemen onu da yapıyorum ben arkadaşlar. Sonra videoyu kesiyoruz. Yani kapıyoruz.
Yani F P S sorunu oldu o nedenle. Minecraft videosu hangi günlermiş hemen bakıyorum. Çarşamba Minecraft günleri. Bugün de çarşamba olduğu için e, çekecektik ama F P S sorunu oldu. Onu e, diğer çarşamba halletmeye çalışacağız. İnşallah. Ha, Roblox'tan oynuyoruz ha ha. Hayır. Neyse e, ben linkini atarım. Chris nokta net'ten oynuyoruz bu oyunu biz. Çok güzel bir oyun gerçekten, ben seviyorum. Arkadaşlarım geldiğinde falan oynuyorum ben. Bir daha Q E'ye basılı tuttuğunuzda sol ve sağ kliğe bastığınızda iki şeyi de tutar. Ben hemen onu da göstereyim hatta gerçekten. Hemen şöyle bir kaşar, bir de marul. Şöyle koyuyoruz da. Yüklenmiyor, direkt oynanıyor bu. Hemen ben şunları servis ediyoruz. İlk önce tabağa koymanız gerek. Allah, yere düştü. İlk tabağa koymanız gerek. Normal götürürseniz yemiyor. Ama oha, bayağı kişi gelmiş. Neyse boşver. Ee, hemen şunları servis edip ben videoyu kapıyorum. Şöyle gidiyoruz. Şimdi bu istemiş. Bir de arkadaşlar yiyince para veriyor bunlar. Paraları da hemen onu da göstereyim. Parayı alıp arkadaşlar şuraya getirdiğiniz zaman, bir dakika Harun. Şuraya getirdiğiniz zaman parayı verir. Ben diğer şeyi de servis ettikten sonra videoyu kapatıyorum. Söyle Harun. Hangi ses? Bana da geldi bir ses. Şarkı gibi bir şey değil mi? Benden gelmedi ama. Neyse arkadaşlar bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı ya da dislike atmayı, bu size kalmış. Unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.